Böyle şeylerin hep filmlerde olduğunu sanırdım. Halil'in oğlun olduğunu öğrendin, neler hissediyorsun?
Bilgiyi sattın, belgeleri verdin, kapa çeneni.
Halil'e söyleyecek misin? Babasını, daha doğrusu babası sandığı kişiyi sen öldürdün. Üstelik annesini de öldürttün. O kazada Halil'i öldürmeye çalışmıştın. Ama sevgili karıcığın da bindi arabaya. Bu ihtimali hiç düşünmemiştin değil mi? Ona bunca acıyı yaşatan kişinin öz babası olması ne fena. Halil'i öldürmek istedin. Öz oğlunu.
Çık Zeynep, yalnız bırak beni.
Sen Halil'in en büyük düşmanısın. Mustafa'dan bile daha tehlikelisin onun için.
Çık dışarı!
Oğlu olduğunu öğrenince senden daha çok nefret edecek.
Bir haber var mı?
Şimdilik yok. Bir iki asılsız ihbar var, o kadar.
Çok başarılısın ya. Bravo.
Boşuna beni tahrik etmeye uğraşma Halil. Sana şimdilik bir bilgi vermeyeceğim.
Var bir şey, iz üzerindesin değil mi?
Kesin bir şey yok.
Lütfen kesinleşince ara. Bana da söyle. Biraz olsun rahatlasın içim. Doluyorum böyle. O herif serbest dolaştıkça kendimi zincire vurulmuş gibi hissediyorum.
Anlıyorum Halil. Ama şu anda, şu aşamada seninle hiçbir bilgiyi paylaşamam.
Öyle olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Halil. Halil o ne?
Silah.
Görüyorum. Nereden çıktı o? Ne yapacaksın onunla?
Hiç. Babamın silahı. Bakıyorum öylesine.
Ne düşündüğünü biliyorum. Sakın Halil. Sakın bir delilik yapma oğlum. Ver oğlum bana.
Bunu sana mı vereceğim? Hah. Babamın silahını sana mı vereceğim?
Kaldır o zaman ortalıktan. Yakışmıyor eline. Hadi kaldır. Halil. Yanlış bir şey yapma sakın oğlum. Hayatın mahvolur. Menekşe'ninki de. Yazık etme geleceğinize.
Sen bana ne yapacağımı söyleme. Benim işlerime burnunu sokma. Benim için korkmana gerek yok. Gerçekten bakmak için aldım elime. Kullanmak için değil.
Nasıl bulacaksın şimdi Mustafa'yı? Artık gazete ilanı yemine de gelmez.
Yine de şansımı deneyeceğim.
Kesenin ağzını aç, para vaat et. Ne bileyim ben, bir şeyler yap işte.
Akıllandı artık. Tuzak olduğunu anlar.
Sen çaptan düştün artık. Kaç kere ıskaladın herif, kaç kere elinden kaçırdın. Bana bak, bulacaksın onu. Halil'den önce bulup işini bitireceksin, anladın mı? <sighs> Çok öfkeli, çok yaralı. Ne yapacağı hiç belli olmaz. O pis herifin kanı bulaşmamalı Halil'in eline. Hayatı kayar, mahvolur.
Halil'in.
Evet Halil'in.
Gerçekten anlamıyorum. Daha düne kadar öldürmeye çalıştığımız adamın hamisi oldunuz birden.
<laughs> Anlamaya da çalışma. Sen işini yap. O adamı bul ve temizle. O kadar.
Babasını, daha doğrusu babası sandığı kişiyi sen öldürdün.
İçkime bir şey koydun değil mi? Yardım et. Ne istersen veririm.
Senin olan her şey benim artık.
Ona bunca acıyı yaşatan kişinin öz babası olması ne fena. Halil'i öldürtmek istedin. Öz oğlunu. Sen Halil'in en büyük düşmanısın. Mustafa'dan bile daha tehlikelisin onun için.